Herkese merhaba. Kök hücre ve eksozom tedavilerinin bazı tendinitlerdeki etkisinden bahsedeceğim. Özellikle sporcularda veya günlük yaşantıda çok hareketli insanlarda olan tenisçi dirseği, aşil tendiniti, bursit gibi sıkıntılarda yapılan tedavilere ek olarak kök hücre ve eksozom uygulamaları tedavinin etkinliğini arttırdığı gibi tedavi süresini de ciddi anlamda kısaltmaktadır. Mevcut tedavileri destekleyici olabildiği gibi tek başına da kullanılmaları mümkündür. Kök hücre ve eksozomun anti-enflamatuar etkinliği, hücre yenileyici özellikleri bu tendinit ve bursit hastalıklarında ağrıyı azaltıcı etkisi olduğu gibi tamamen tedavi edici, iyileştirici etkileri de mevcuttur. Bu bakımdan uzmanınıza danıştıktan sonra önereceği tedavi yöntemini kök hücre ve eksozomla desteklemek faydalı olabilir.